Bugün Trabzon gündeminde öne çıkanlara şöyle bir hızlıca göz atalım. Şimdi şehirde inanılmaz bir hareketlilik var. Bir yanda herkesin nefesini tuttuğu o büyük Trabzonspor-Fenerbahçe derbisi, diğer yandaysa TÜİK'in açıkladığı ilginç veriler ve yankı uyandıran bir cinayet davası konuşuluyor. İlk olarak şu meşhur futbol tutkusuna bakalım. Biliyorsunuz spor yorumcusu Ahmet Çakar, Trabzon için ne diyor? Dünyanın en yoğun futbol şehri. Bu tutku tabii ki takım üzerinde de acayip bir baskı oluşturuyor. Bir de işin içinde Fatih Tekke faktörü var. Onun için bu maçın anlamı çok daha büyük çünkü o 7 maçlık kötü seriyi artık bitirmek istiyor. İkincisi, sahadaki bu heyecan bir yana, şehrin sosyal yapısında sessiz sedasız bir değişim yaşanıyor. TÜİK verileri çıktı ve ortaya çıkan tablo ilginç. Trabzon'da hem hiç evlenmeyenlerin hem de boşananların sayısı artmış. Düşünün, 193 bini geçmiş hiç evlenmeyenlerin sayısı. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında basit. Artan yaşam maliyetleri, ekonomik belirsizlikler, gençler evlenmeyi erteliyor gibi görünüyor. Ve son olarak gündemi meşgul eden bir de adli vaka var. Tam bir aile dramı aslında. A. Şahin, kayınbiraderi Gökhan Yazıcı'yı öldürmekle suçlanıyor. Mahkemede iki bambaşka hikaye dinliyoruz. Aile diyor ki bu bir pusu, her şeyi para ve miras için planladı. Sanık ise tam tersini söylüyor. Asıl o beni sürekli tehdit ediyordu. Dava şimdilik ertelendi, herkes merakla bir sonraki celseyi bekliyor. Yani özetle Trabzon'da gündem epey yoğun, futbol ateşi, sosyal değişimler ve adli girdram hepsi iç içe geçmiş durumda.